Şimdi geldik o atamalara. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı Valiler Kararnamesi resmi gazetede yayınlandı demiştik ve 57 ile vali ataması gerçekleşti. Birkaç isimden bahsedeceğiz. Diğer isimleri haberimizde izleyeceksiniz. AFAD Başkanı Yunus Sezer Edirne'ye vali olarak görevlendirilirken Akbelen direnişçilerini provokasyon yapmakla suçlayan Muğla Valisi Orhan Tavlı da Samsun Valiliğine atandı.
Her birini alınlarından öpüyorum.
Resmi gazetede Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla Valiler Kararnamesi yayınlandı. Kararname ile 57 ile vali ataması yapıldı. 16 vali merkeze çekildi. Soylu'yla yakın olduğu konuşulan isimlerden Denizli Valisi Ali Fuat Atik, Şırnak Valisi Osman Bilgin, Ordu Valisi Tuncay Sonel, Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım merkeze çekildi. Maraş merkezli depremlerin ardından bölgede etkili bir çalışma yürütemeyen Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanı Yunus Sezer, Edirne Valisi olarak atandı. Akbelen direnişçilerini provokasyon yapmakla suçlayan Muğla Valisi Orhan Tavlı, Samsun Valiliğine atandı. Tavlı, Akbelen ormanlarındaki direnişi polise ve jandarmaya yönelik maksatlı saldırı olarak değerlendirmişti. Muğla Valiliğine ise Hakkari Valisi İdris Akbıyık atandı. Muş'ta bir Kur'an kursu açılışında yaptığı konuşmada eskiden kelime-i şehadeti öğretmek yasaktı, şimdi çocuklar 4 yaşında Kur'an öğreniyor diyen Vali İlker Gündüzöz de merkeze çekildi. Yerine Kastamonu Valisi Avni Çakır getirildi. Şanlıurfa Spor'un şampiyon olduğu maçtan sonra yapılan törende kupayı eski kulüp başkanı İYİ Partili Emin Yetim'in elinden almasıyla gündem olan Salih Ayhan da Şanlıurfa Valiliğinden merkeze çekildi. Balıkesir Valisi Hasan Şıldak Şanlıurfa Valiliğine atandı. Rahmi Doğan'ın AKP'den milletvekili adayı olmak için istifa etmesinin ardından Hatay'a koordinatör vali olarak atanan Burdur Valisi Ali Arslantaş da merkeze çekilen isimler arasında yer aldı. Kararla deprem bölgesinin valileri de değişti. Depremden sonra Antep'te koordinatör vali olarak görev yapan ve durum açıklanan rakamlardan 3-4 belki 5 kat daha kötü sözleri gündem olan Şırnak Valisi Osman Bilgin de merkeze çekildi. Düzce Valiliği görevini yürüten Cevdet Atay ise Şırnak Valisi oldu. Üç büyük ilden yalnızca İzmir'in valisi değişti. İzmir Valiliğine Adana Valisi Süleyman Elban atandı. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger de Adana'ya atandı. Depremin etkilediği kentlerin valilerinin bir bölümü kısa süre önce değişmişti. Kararnameyle Malatya, Gaziantep valileri de değişti. Böylece deprem bölgesinde görev yapan valilerin tamamı değişmiş oldu. 5 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliği görevini devreden Mehmet Ali Kumbuzoğlu ise Aksaray valisi oldu.